Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Abla bu akşam canlı yayın yok mu dediğinizi duyar gibiyim ama yok. Sesimin enerjik çıkması için bu kadar çok çabaladığıma bakmayın. Ben biraz hasta oldum. Şöyle ki her yerim ağrıyor arkadaşlar. Ateşim çıkacak herhalde dünden beri. Gece uyuyamadım ağrıdan ve oturup web sayfası falan yaptım. Evet, bu arada artık bir web sayfam var. Sırf bu ağrılar yüzünden. Onun linkini aşağıya koyacağım. Bir göz atarsınız. Henüz daha çok yeni. Üzerinde çalışıyorum ama destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Ve devam edelim. Bugünün videosunun konusuna geçiyorum. Şimdi şampiyon ustalığı bedelleri dendi ve şaheser sandıklar falan diye böyle bir yazı çıkardı Riot Games. Öncelikle size bu yazıyla ilgili bir şeyler okumak istiyorum. O süreçte de bir yandan da ben bazı sandıklar aldım. O sandıkları da açalım. Bakalım şaheser mi PB'de yoksa daha gelmemiş mi? Onlara bir bakalım istedim. Çünkü birçok şey 8.5'te hedefleniyor denmiş ama ben pek de öyleymiş gibi hissetmedim işin açıkçası. Birkaç gündür kontrol ediyorum sandıkları. Bir de birlikte bir bakalım. Hem ben üzerinde konuşayım hem de bir yandan da arka planda sandıkları açmaya devam edeyim ve o zaman başlayalım. Birçok değişiklikten bahsedeceklerini söylemişler. Aslında bizden gelen yorumlara ve bizden gelen şikayetlere göre birazcık değişiklikler yaptıklarını söylüyorlar. Biz demişiz ki ganimetten aşırı nadir, ebedi ve ihtişamlı kostüm kristali çıkardığımızda bu kostümü kalıcı hale getirmek için yığınla başka kostümü ayrıştırmak zorunda kalmak hiç hoş bir duygu değil demişiz. Biz de şöyle yaptık diyor. Ebedi ve ihtişamlı kostümler artık otomatik olarak hesaba eklenen kalıcı içerikler şeklinde çıkacakmış. Yani bunları turuncu özle eşleştirmeye gerek olmayacakmış. Söz konusu kostüm sizde zaten varsa bu kalıcı içeriği ayrıştırıp turuncu öz elde edebilecekmişiz. Örneğin DJ Sona kalıcı kostümü ayrıştırıldığında 1625 bu turuncu öz herhalde turuncu öz verecekmiş. Peki şu anda böyle mi PB'de? Yani bence değil. Sizce? Henüz öyleymiş gibi hissettirmedi şahsen bana. Yine hedeflenen yama 8.5. Siz dediniz ki diyor, şampiyon ustalığı sandığı kazanmak için dişimi tırnağıma taktıktan sonra veya hextech sandığı satın aldıktan sonra sandıktan düşük değerli bir şampiyon çıkması güzel hissettirmiyor demişsiniz.
Şampiyon diyor yalnız. Kostüm değil arkadaşlar. Bunu belirteyim. Biz de şöyle yaptık diyor. Artık bir hextech sandığından çıkan şampiyon kristalleri en az 4800 mavi öz değerindeki bir şampiyona ait olması garanti diyor. Başka bir deyişle hextech sandıklarından 4800 mavi özden düşük değerde şampiyonların kristalleri çıkmayacakmış. Aman dikkat, bu düzenleme sadece hextech sandıklarını etkiliyor ve takdir veya seviye atlama kapsülleri bu düzenlemeye dahil değil denmiş. Evet, sizlerin de gördüğü gibi şu anda PB'de böyle bir durum söz konusu değil. Yani şu anki sandıklar aynen eski sandıklar gibi, hatta bence daha bile kötü. Neyse, hedeflenen yama 8.5'miş gene bu söyleyeceğim için de. Biz demişiz ki sandıklardan değeri acayip düşük bir totem görünümü çıkınca moralim bozuluyor. Biz de şöyle yaptık, artık bir hextech sandığından totem görünümü çıktığı zaman yanında ilave 150 mavi özde olacakmış. Daha bunlar dediğim gibi gelmiş değil. Yine hedeflenen 8.5'miş. Siz dediniz ki diyor, bazılarımız hextech sandığı almayı seviyor ama şampiyon kristali veya mavi öz kullanacak pek yer bulamıyor. Biz de şöyle yaptık. Mağazada sadece kozmetik içerikler barındıran şaheser sandıklarda her biri 165 Riot puanı veya anahtarla 225 Riot puanı olarak bulunacakmış. Bu sandıklara dair ayrıntılar diğer ganimet tablolarıyla birlikte oyuncu destek sayfamızda bulunabilir denmiş. Yeni bir sandık geliyor ve bunun adı da şaheser sandık olacakmış. İçinde de kozmetik olacakmış. Evet arkadaşlar, şimdi söyleyeceğim şeyin hedefi 8.7'ymiş. Biz demişiz ki artık mavi öz doğrudan şampiyon almakta kullanılabiliyor ve şampiyon ustalığı geliştirmeleri buna kıyasla çok pahalı hissettiriyor ki ben de kesinlikle katılıyorum buna. Biz de diyor şöyle yaptık. 6. seviye şampiyon ustalığı bedeli 800 mavi öz azalıyor arkadaşlar. 800 mavi öze düşmüyor. 800 mavi öz azalıyor ve 2450 mavi öz olacak. 7. seviye şampiyon ustalığı bedeli ise 950 mavi öz azalarak 2950 mavi öz olacak. Bazı kaynaklar bunları 800 olacak, 950 mavi öz olacak diye açıklamış ama burada da yazdığı üzere yalnızca 800 mavi öz azalıyor, 950 mavi öz azalıyor. Yine bence hala yüksek rakamlar. Hedeflenen yama 8.5. Bu sezon öncesi dönem başlangıcından bu yana seviye atlama ödül sistemlerinde bazı değişiklikler yapıyoruz demiş. Sizden gelen yorumlara dayanarak yaptığımız diğer değişiklikleri aşağıdaki makaleden de inceleyebilirsiniz denmiş.
Bu makalede yüksek seviyelerde ilerlemeyi hızlandırmış ve her şeyi özlerine ayrıştırsanız bile yeni seviye atlama sisteminin eski itibar puanı tabanlı sistemden daha fazla ödül sunduğunu gösteren bazı sayılar sunmuştuk diyor. Yani ben bu göstergeleri hatırlıyorum. Siz de hatırlarsınız zaten. Verdiği özleri ve şampiyonları göstermişlerdi. Ama bu kağıt üzerindeki belli sayıdaki oynanmaya göre yapılmış. Oysa hepimiz, birçoğumuz daha doğrusu, günde 2-3 oyun oynamıyoruz. Günde 10 oyun, 12 oyun oynuyoruz. Dolayısıyla bu rakamlar birazcık farklılık gösteriyor. Riot Games biraz oraları atlaya atlaya yapmış bunu bence. Ve bugünkü videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Ve umarım verdiğim bu haberlere de sevinmişsinizdir. Çünkü birçoğumuz bu tarz konularda gerçekten sıkıntılar çekiyorduk. Özellikle mavi öz, turuncu öz hiç gelmiyor artık zaten sistem değiştiğinden beri. Umarım bu sorunlarımız çözülür arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz bir beğeni bırakmayı lütfen ihmal etmeyin. Eğer hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Abone olduğunuzda bildirimleri açın ki sonraki videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.